Merhaba. Bugün size Swisscharger şarj adaptörleri ailesinin yüksek güvenlikli, telefonu tanıyan ve akıllı şarj adaptörlerinden bahsetmek istiyorum. Evet, bildiğiniz gibi günümüzde telefonlarımız bizim için çok daha değerli. Telefon şirketleri de artık telefonları şarj adaptörü olmadan piyasaya sürmeye başladılar. İşte tam bu noktada Swisscharger yeni nesil akıllı şarj adaptörleri devreye giriyor. Bu cihaz yeni nesil telefonlar için geliştirilmiş bir şarj adaptörü. İçerisindeki lisanslı teknoloji sayesinde telefonun içindeki çiple haberleşir ve Power Delivery teknolojisi sayesinde de bir akıllı telefonun olabileceği maksimum hızda şarj eder. Peki biz bu cihazlara neden akıllı diyoruz? Çünkü telefonunuzu şarja taktığınızda telefonunuzun Android mi iOS mu olduğunu algılar ve telefonunuza uygun maksimum güç göndererek telefonunuzun en hızlı şekilde şarj olmasını sağlar. Bu arada telefonlarınızın yanında powerbanklerinizi de güvenli ve çok hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bu cihazımız yüksek teknolojiyle donatılmış, polikarbon malzemesi sayesinde de düşmeye, çarpmaya karşı çok dayanıklıdır. Aynı zamanda aşırı akım, aşırı gerilim, kısa devre ve aşırı ısınma korumasına sahiptir. Yani şebekeden gelen dengesiz bir elektrik akımını regüle ederek telefonunuza ihtiyacı kadarını verir. Ve tabii polikarbon malzemesi sayesinde de asla yanıp alev almaz. Yani eviniz, ofisiniz her daim güvende. Telefonlarınızı, powerbanklerinizi, tabletlerinizi hem güvenli hem de hızlı şarj etmek isterseniz Swisscharger'ın yeni nesil şarj adaptörleri ailesini tercih edebilirsiniz.